Sabah sabah, sabahın köründe kara uyandık. Hala çok şiddetli yağıyor. Ayağımın çıkardığı sesleri duyuyorsunuz tahmin ediyorum. Kart kart kurt sesler çıkıyor. Geçen sene ocağın sonunda yirmi üç Ocak, yirmi dört Ocak'ta yağmıştı böyle bir kar. Bu sene Şubat'ın yedisinde yağıyor. Bu şiddetle yağmaya devam ederse daha da kalın olacak gibi. Rabbim zelzelede evsiz barksız kalanlara, hayatını kaybedenlere inşallah şehit hükmündeler. Rahmet eylesin. Celalinden cemaline sığınıyoruz. Celali bir tecelliydi. Her yerde kar var. Çok güzel yağıyor.
Mektepler tatil oldu zaten. Hem kardan dolayı hem zelzeleden dolayı. Birazcık geç açılsınlar, bir şey olmaz. Enkaz altında kalanlara çok dua ediyoruz. Hepimizin başına gelebilecek bir şey. Hayatını kaybedenlerin yakınlarına Allah ecir sabır versin. Çetin bir imtihan. Soğukta bir de açıkta kaldığını düşünsene, düşünemiyorum. Her şeyin en iyisini bilir. Her şeyin hayırlısını ondan umuyoruz. Yalnız ona ibadet edip yalnız ondan istiyoruz. Başka gidecek kapımız yok. Tek kapımız o. Elim dondu. Elimi değiştireyim. Maşallah çok yağıyor. Ne kadar daha sürer bilmiyorum. Rabbimin cemaliyle tecelli etmesini istiyoruz. Rica ediyoruz, dua ediyoruz. Niyazımız o. Celali tecellisinden korkuyoruz. Sabah namazı vakti. Arabaların da üzerleri kapandı.
Ama ağzımızı kapatalım. Kapatalım yoksa üşüyebiliriz. Tamam mı anneciğim?
Ama ağzımızı kapatalım. Kapatalım yoksa üşüyebiliriz. Tamam mı anneciğim?